Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca YouTuber'ları puanlayacağız arkadaşlar. Yanımda da
Merhaba arkadaşlar, ben Lily, zaten e, beni tanıyorsunuzdur. E, Toca Lily diye bir tane kanalım var. Bu da Alex'in kardeşi oluyor. Kendi de tanıt istersen çünkü ilk video.
evet, arkadaşlar benim adım ee...
M <laughs>
<laughs> benim adım Anna arkadaşlar. E, ben arkadaşlar yirmi üç yaşındayım.
Evet, iki çocuk annesi.
E, evet, İkizler Burcu'yum. Hoşlandığım şeyleri söylemesem yani birazcık, çünkü zaten o biliyor ne olduğunu.
Tamam. Söyle tamam. Tamam, ben biliyorum zaten. E, şimdi ilk videomuza geçelim mi o zaman? Anladım.
Geçelim.
Tamam, geçelim. İlk kanalımız arkadaşlar. Söyle söyle, senin kanalın doğru.
Evet, ilk kanalımız arkadaşlar Toca Life Luna. Ben benim için Toca Life Luna yani çok eğlenceli bir kanal ve çok güzel.
Benim de, evet, videoya giriş şekli aşırı güzel.
Evet ama yani ona on yapmak da istemiyorum. Çünkü o kadar da şey değil ama güzel videoları. O yüzden benim puanım on üzerinden dokuz.
Evet. Benim de puanım gerçekten çok güzel bir kanal. E, videoları zaten zevkle izliyorum ve seviliyor. Ben, ben de dokuz veriyorum. Çünkü ilk başta dokuz vermek istemiyorum. E, zaten daha e, güzel TocaTuber'lar da var umarım. E, diğer TocaTuber'ımı söyle sen.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer yani şimdiki kanalımız Toca Life, yani Toca Boca Dünyası.
Evet, söyleyemedi.
Arkadaşlar benim için yani o kadar da fazla emek verilmiyor diğer kanal, kanallara göre.
Evet, kapak fotoğrafı falan yani.
Evet, yani ne bileyim.
Ama videolar nasıl izleniyor, nasıl tutuyor ben yani gerçekten videolarını izleyince tepkim <laughs> böyle oluyor. Yani gerçekten bilmiyorum.
Açıkçası kanalı çok fazla bilmiyorum. Birkaç videosunu izledim. Ama güzel bir kanal. Yani on üzerinden dokuz veremem. O kadar da emek vermiyor.
Aynen. Ben yedi vereceğim.
on üzerinden benim de aklımda yedi vardı.
Ben, ben, benim de yani çünkü çok fazla emek vermiyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi yanlış anlamasın.
Yani ne bileyim.
Ama kapak fotoğrafı falan bence daha çok gelişebilir.
Evet.
Tamam, şimdi diğer TocaTuber'ım.
Arkadaşlar şimdiki Toca, Toca YouTuber'ımız Toca Life King.
Ben King'i zaten herkes tanıyordur.
Evet, herkes tanıyordur. Bayağı bir zaten şey var.
O yüzden üzerinde ben, ben pek durmayacağım. on verip geçiyorum ama bir, bir yerden kırıyorum. Sen ne, senin düşüncen abi?
Benim için yani çok videoları çok eğlenceli, komik, her şey var içinde. Çok güzel. Emek, bayağı bir emek de veriyor. Çok güzel. Benim için direkt on.
Ben evet gerçekten de on verecektim ama hiç aktif değil. Anlıyorum, onun da okulları var ama biz de yani bizim de okulumuz var ama aktifiz. Yani onun abonesi birazcık daha, yani birazcık değil dünyalar kadar fazla biliyorum. Kat, ay kat kat falan. <laughs> Ne oldu? Kat kat fazla. O yüzden ben dokuz veriyorum. Yani şöyle aktif, çok aktif olursa daha çok sevinirim gerçekten. Çünkü eskiden daha çok aktifti.
Evet.
Neyse.
Şimdiki kanalımız ise arkadaşlar e, Toca Life Queen.
Sen ilk önce senin düşünceni.
Arkadaşlar Toca Life Queen aslında ben de çok seviyorum. Ama ne bileyim King'lere göre birazcık daha şey.
Ben King'i daha çok seviyorum. Açık açık söylüyorum.
Evet. Ama yani on puan da çok fazla hak etmiyor açıkçası. Ama güzel, kanalı harika. Çok beğeniyorum. O yüzden ben ona dokuz veriyorum.
Ben çok seviyorum. Dediğim gibi King de aynı fikirde ve hiç ama hiç aktif değiller. Eskiden Queen aşırı aktifti. Çok aktifti. Bu yüzden bir puan kırıyorum. Kusura bakma ama yani şöyle eskisi gibi aktif olursan yüz verecek. Yani yüz binler yıldızlar <laughs> niye bana binler yıldızlar verecektim. Bunu unut. Neyse arkadaşlar, sonraki Tokatuber'ımıza bence geçelim kanka.
Evet, geçelim. Evet arkadaşlar. Bence tanıyorsunuzdur bu kişiyi. Yanımda o da Toca Life Lily.
Ya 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 ama bak beni utandıracaksın şimdi.
Evet arkadaşlar, Toca Life Lily.
Herkes sıfır vereceğim. Tamam.
Arkadaşlar ama Lily ne diyeyim, kırmak da yanımdasın ama kırmak istemiyorum.
Pardon, ne diyeceksin, ne diyeceksin bana, ne diyeceksin?
<laughs> Yani şey
Sen kime vereceğim diyorsun da?
ama yani ne bileyim daha hem az video atmıştın hem de ama evet birazcık az attın.
Az mı? Az mı? Ah, arkadaşlar şahit. Arkadaşlar ben ah, az mı video atıyorum?
Hayır şimdi ben bir şey diyemem.
Ah, ne?
Ben bir şey diyemem çünkü daha kanalıma ba- bakmadım. Biliyorsunuz ki bu da benim ilk.
Nasıl bakmadın ya?
Ben daha kanalıma doğru düzgün bakmadım. Hem zaten bu da benim biliyorsunuz ki ilk videom. Neyse ama arkadaşlar benim puanım ona sekiz. Bir şey demek istemiyorum çünkü bana kızacak.
Sekiz mi? Pardon da sen kime sekiz verdiğinin farkında mısın?
Ya sen ya ya ben beğenmedim Allah Allah.
Sus.
Benim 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 fikrime karışamazsın.
Terk ediyorum. Terk ediyorum. Terk ediyorum.
Benim fikrime.
Ben gidiyorum. Affedersin de sen bana nasıl sekiz verirsin ya? Ben şimdi seni tekme tokat veririm.
Tamam tamam özür dilerim. on veriyorum valla, on veriyorum ben. Valla on on.
Ya ben...
Hadi on on. Allah Allah.
Ya ben seni yerim.
Yeme beni, yeme.
<laughs> Tamam neyse arkadaşlar.
Ben istemiyorum. Beni yersen ben ölürüm.
Sen kapatsan benim kanalım tövbe yarabbim.
Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Ben tövbe uçtu yes. Diğer video. Bak konuşsana.
<laughs> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi abone olmayı, like atmayı ve yorum.
<laughs> Efendim. Diğer videoda.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay, öptüm. Ben kanalıma da. <laughs>
Evet, ona da abone olmayı eksik kalmasın o da arkadaşlar.
Evet, bay bay.
Bay bay.